NeVarsaOynarız kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Şimdi Emircansız bir bölüm çekiyoruz. Çünkü Emircan'ın acil bir işi çıktı, ondan gelemiyor. Yapacak bir şey yok yani. Ama Skype'ta. Hatta ismini görüyorsunuz. Geldi çünkü.
<coughs>
Merhaba.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Lan vurma. Öleceğim.
Öl, öl köpek.
Git.
Tavuklarımız yumurtlayıp duruyor. Burada cam diziyorduk da camlar kaldı. Şeyimiz bitti, kumumuz. Ben biraz kum kazıyorum o zaman. Al işte, kronometreyi <laughs> başlatmadım.
Ben...
Küreğin var mı küreğin?
Ha?
Kürek var mı kürek?
Yok.
Ha.
Taşımız az var ya. Ben iki tane şey yapıp gideceğim.
Madene mi girsek? Macera falan olur.
Ben ineceğim şimdi madeni de. Maden.
Geliyorum ben de evin koordinatlarını kaybetmeyelim.
Ya şey neydi?
Birimiz ölür, diğeri ona TP olur.
Ben de onu diyecektim. Onu zaten önce direkt
Yok artık. En çok XP'si olan ölmeyen kişi olsun yani.
bende 10 XP var.
Ben de 5. Ev neredeydi?
İki tane kazma yaptım ben kendime. Yalnız taşımız yok.
Taş mı kalmamış? Oğlum ben 1, 3, 3, 4 tane taş kazma yapmıştım chestlerden birine baksana. Vardı 3-4 tane taş kazma var. Çık lan içinden.
Aa burada. Taş kılıç da buldum, gel. Al şunları al. Taş kazma al, şunu al, şunu al.
Ama envanter çok olur. Sallıyorum önüme geleni.
Yemek almayı unutmayın. Bayağı bir yemek aldım.
Etler de sende dursun. Ben biraz tavşan falan alayım, ne bileyim. Evet, bir tek tavşan <laughs> var.
Elma alalım. Odun aldım biraz. Merdiven alayım, işe yarar belki.
Yumurtalar burada değil.
<clears throat> Tamam. Güzel. Gidelim mi artık?
Hayvan gibi kazma yaptı. Ho'yu niye almışım ben? Abi odun al biraz, odun.
Odun var bende 64'lük. Yani bu tavuklar
Ben de alayım bir tane. Bir de şey alalım. Ha. Şunu kırarım.
yumurtlamış tavuklar.
Kılıç alayım ben de bir tane.
Abi kılıcım benim canım çok az. Kılıcın canı benim çok az ya.
Sana da yapayım mı?
Bir tane varsa yap ya. Bu arada 3 tane daha yumurta getiriyorum.
Güzel. Al kılıcını.
İki taneymiş ya.
Zengin çocuk.
İki tane yumurta koydum. Taş. Gidelim.
Abi 16 yumurta oldu da madene giremedik daha. Hadi madene girelim de.
Crafting aldım.
Çok acıkmışım ben. Oğlum yemeklerin hepsini almaya... Ha, almamışız <laughs> zaten.
Bir tane buraya koyalım.
Tavşan eti var 4 tane. Onları da pişirelim.
Şimdi. Artık aşağı inelim bence ya.
Biraz bekle be. Şurayı kapatayım, yazık kalmasın. Nerede? Hı.
Kapattım mı?
Sen ne ara kapat?
Aldım, kapattım. Bence gidelim artık.
Aynen gidelim artık.
Taş var. Çubuk alayım ben.
Ben hazırım.
Ben bir tane de fırın yapayım.
Yemeğim de var. Dur evin koordinatlarını yazayım bari de.
Yok yok oğlum öyle.
Yedek olsun yedek.
İyi, tamam hadi gel.
Kaçmış? Bir slash
Ben bir tane gemi yapalım.
Eksi 430 437
İki tane gemi yapıyorum. Gideriz bir yerlere.
437 yapsan. Bir Z yazıyorum bir de eksi 360.
Al gemi.
Oley be. 1.9'da olaydık kürek falan çekerdik gemide. Videoyu kapatıyordum ha.
Ha?
Videoyu kapatıyordum yanlışlıkla.
Gel, nereden başlayalım? Şu zaman önce bir buraya gidelim. Şöyle gidelim. Ben gidiyorum, sen
Seni kaybettim ha.
şurada TP olabilirsin. Ben bayağı gidiyorum.
Ha. Tabii görüş açımı azaltmışım, birazcık arttırayım onu.
Buralarda. Bence bu arada normalde oynuyoruz arkadaşlar.
Bunlar niye açık mübarek?
Ben gemime bindim gidiyorum. Burada enteresan yerler var. <clears throat>
Oyun kasıyor biraz ya.
Biraz sesim az geliyor <clears throat> herhalde. Şimdi şu gemiyi kıralım.
Şimdi daha iyi. Gemiyi çarpma da.
Domuz var. Olsun, odun da vardı. Şu domuzları
Lan gitme. Abi gemiyi yumruklayınca gemi hızlanıyormuş. Bilmiyorum. Ne? Et iyidir et. Et al. Aa, mağara buldum.
nerede?
Değilmiş. Git git.
Şurada bir yer var sanki.
Yarasa ne arıyor lan?
Ne?
Yarasa vardı.
Nerede?
Arkamda. Gel oğlum, ben gittim.
Nereye gittin?
Bir yer var burada.
Ne ara gittin sen? Tekneye binmiş gidiyor mübarek. Ha abi su altı tapınağı. Oraya giremeyiz daha. Su altında nefes alma iksiri lazım bize.
Dur dur. Ses kötü geliyor.
Bir dakika ben hemen geliyorum.
Aa! Aa!
Devam ediyoruz da bu ne ya?
Tövbe tövbe. Altıma sıçtım. Ne? Madenci yorgunluğu.
Aynen madenci yorgunluğu geldi bana da.
Abi yürü gidelim, altımıza sıç.
Daha giremeyiz dedim değil mi ben sana? Tekneni almaya gidelim bari. Sağ tıklayınca alırsın, sol tıklamayacaksın. Dur.
Ay amık şey ya. Uf.
Bu ne ya? Bir de insafsız 4 dakika verdi.
Tek atıyor ya.
4 dakika verdi, bir de 3 verdi madenci yorgunluğu 3. Lan niye creative'e geçiyorsun? Çık.
Bir dakika. Çıkıyorum. Hı, orada.
Niye giriyorsun oğlum ki moda yani?
Yürü hadi. Abi iğrenç sesler geliyor şurada ya. Abi ne yapıyorsun?
Üzerinde kırdım. Bu ne lan? Bu nereden geldi?
Abi ses geliyor bir ya.
Nereden?
Gardiyanlar geliyor.
Nereden oğlum? Gelmiyor gari ya.
Arkada. Arkada.
Yok abi gelen bir şey yok.
Maden de bulamadık ki.
Aa şeker kamışı. Nereye geliyor?
Tek atıyor ya.
Gardiyan mı?
Hı hı.
O kadar vuruyor mu oğlum? Evet vuruyor.
Oha yavaş vuruyorum.
Kıramazsın abi, madenci yorgunluğu 3 bir de ya, insafsız. 3 verdi. 3 3.
Maden buldum.
Dur geliyorum.
Hiçbir şey göremiyorum.
Torç yapmayı unutayım. Kömür kas torç yapalım. Videodakiler bir şey göremeyecek.
Kıramıyorum oğlum.
Of, bekleyeceğiz şimdi.
3 dakika boku bokuna gidecek ya. Biz bence videoyu durduralım.
3 dakikaya falan geliriz biz herhalde.
Aynen.
Ama dur süt içer falan sanarlar. Aynen durduruyorum videoyu. Sonra süremiz kısıtlandı. Oğlum 3 dakika ne sıkıcı geçti lan.
Aynen ya.
Ay. Bir de sana daha sonra daha önce vermiş benden. Torç mu yaptın?
Hı hı.
Oh iyi. <laughs> Crafting table yaptık.
Demir.
Bir şeyler yaptım. Sonra aşağı falan attım. Merdiven yaptım boş yere.
Demir buldum ben.
Nerede ya?
Burada. 4 tane.
Torçları şey kullanalım.
Bir baksana Peaceful'da mıyız? Şimdi canavarlar çıkıyor.
Peaceful'da değiliz oğlum. Normale kilitledim ben. Normalde değil, zombi geldi daha geç az önce.
Allah Allah.
Gitme fazla ileri. Şu madenleri kazalım.
Zaten bitiyor burada maden.
Abi küçük maden mi bulduk şimdi?
Oğlum yeter lan. 3 dakika ne zor geçti.
Lanet 3 dakika. Lanet gardiyanları var ya.
Dedim sana girmeyelim diye. Bir de şey gardiyanlar için oraya girdiğin zaman süt de kullanamayacaksın.
Ben nereden bileyim? Adamlar hayvan gibi görüyor.
Yani blok kıramayacaksın oraya gittiğin zaman.
Bakayım 6 tane şey var. Demirim.
Şu altına nefes alma iksiri de boşalıyor. 16 demir geldi lan. Kırma. Sen kırma, ben kıracağım.
Kanka bak şimdi bak. Dur dur. Dur çekil oradan.
Ha altına torç mu koyacağım? İyi tamam dur dur ben kırarım. Dur çıkalım. Sen kazarsın altımdan.
Torcu al böyle. Gel azıcık taş kazalım abi, ne yapıyorsun?
Köpeklik yapıyorum tabii ki. Görüyorum, maden arayalım bari hadi.
Şu
Aa demir buldum.
taş kazalım bence.
Gel aşağı doğru kazalım o zaman, böyle maden yapalım. Şerit madeni yapalım dur. Sen de yanıma gel, aşağı doğru kaz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Video durduk.
Video durmuş arada bir yerde.
Şöyle gidelim şu taraftan.
Aynen.
Vurma bana.
<laughs> Döverim seni çubukla. Ha, zombi sesi.
Aa bir dakika ses geliyor.
Oley be, deri botum var. Dur F3A yapayım.
Bir dakika. Ha, yarık var.
Yarık mı? Oo, bu ne lan?
Dayı.
Ravin bulduk. Ah lav. Aha lapis.
Dur onları şimdi kazamazsın.
Abi zombi falan gelmesin de arkadan, dikkatli ol.
Pis pis sesler geliyor ya.
Abi zombi şurada bak. Sen hayırdır köpek. Kömür kömür kas, kömür kas.
Aa,
Kömür önemli. XP veriyor.
koyamıyorum.
Ne?
Heh, tamam.
Ne dedin?
Koyamıyorum dedim. Ben de crafting vardı hemen bir tane.
Arada lag oluyor.
Ama ısıtmamız lazım önce şu demirleri.
Aynen fırın yap. Belki elmas buluruz burada.
Suyor ya, ısınıyor.
Ha, altın mı?
Altın. Cidden.
Bu ne la lav? Lav akıyor, lav durmuş. Bu ne ya?
Onu ben kapattım.
Ha. İyi. Ben aşağı atlayayım diyeceğim de. Yemiyor.
Ben bir demir kazma yapayım. Sana da yaparız. Da azıcık bekleyelim istiyorsan burada. Bak şu git şuradaki zombileri öldür. Şurada. Aa bak zombi burada. Ulan zombi. Öldü. Bir tane oha anasını.
Ben bir tane demir kazma yaptım. Şu altınları
Ne oldu Emircan?
falan. Oo, altın altın da altın var.
Ben deli gibi ısıtıyorum demirleri.
Şurada lapis var. Şurada da altın var. Ben bir aşağı ineyim. İndim ben aşağı, demirleri kazıyorum. Şu lavları
Abi burayı unutmayalım da burada bir sürü şey var.
ya buranın koordinatını alırız.
Demirler ısınsın, ben alırım fırınları falan gelirim. Ne lan?
Şu suyu kapatacağım. Kapattım. Burada lapis var.
Sen kaz hapisleri ya. Lav atlayayım mı?
Biraz sakın. Ha, obsidyen olmuş. Elmas bulursak. Bir tane daha lapis.
Fırınları işleri bitti, fırındaki işler.
Bir tane daha.
Kömürler geliyorum fırınları alıp geliyorum.
Pis pis. Aa, zombi. Allah kahretsin seni zombi. Redstone buldum lan.
Redstone mu?
Hı hı.
İyi kazarız.
Güzel mağara.
Envanterim çok dolu ya. Niye kapadın suyu?
Ulan zombi.
Dur, TP oluyorum.
Dur dur oğlum. Çekil çekil. Aşağı in. Tamam.
Selam zombi bey. Vuramıyorum da köpeğe.
İskelet sesleri geliyor da.
Yalan.
Bir tane daha çak şu zombiye ya.
Blok yok blok. Demir kılıç mı yapaydım?
Vallahi şu an taş değil de.
2 tane demir kılıç yapıyorum.
Fark etmese kazma yapıyorum ya.
Kazma var zaten.
Demir var mı?
Var var. 14-15 tane demir falan vardı bende. Çöp atayım demirleri. Ne yapayım ben? Sen niye yukarıdasın öyle?
Kömür kazıyorum.
İşsiz.
Dur ben bir ara yol yapayım.
Ay lava düşüyordum. Neden atladın? Emircan.
Ayağım kaydı kan.
Tabii.
Ayağım kaydı.
Kesin.
Ben
Kesin ayağın kaydı yani.
Bu ne lan? Dur çekil çekil. Oğlum ne yapıyorsun? Merdiven yapacaktım, çekil. İskelet miskelet var, aşağı atacak bizi şimdi.
Suyu kapatacağım.
Yukarıdaki suyu kapatsana.
Kapattım. O diamond.
Nerede? Aa oğlum kör müyüm ben? O ne kadar çok var.
Bana vurma.
Oley be, hiç diamond gelemedi bana.
6 tane diamond.
İyi iki tane. Sen bir tane elmas kazma yapsana, obsidyen kazarız. Nether'a gideriz.
Bir dakika.
Dur kılıcını atayım, demir kılıcını.
Abi şey nereden ayarlanıyor?
Ney?
Neydi adı? Adını unuttum ya.
Ney? Oğlum videodakiler kör olacak, bir şey göremiyorlar.
Parlaklık, parlaklık.
Oğlum ayar, görüntü ayarlarından. O kadar da mı cahilsin? Cahil.
Hani yok.
Nasıl yok ya? Brightness yazmıyor mu? Ya da parlaklık. ESC Video Settings.
Ama görüntü
Direkt Video Settings'te yazıyor.
video ayarlarına tıkladım, yok burada.
Nasıl yok ya?
Heh, tamam yaptım.
Al sana kılıcını atıyorum, dur. Al kılıç.
Ne kılacak? Gerek yok bende var.
Al demir kılıç attım, al. Ne yapacağım ben? Ne yapacağımı unuttum ha. Dur. Kılıcı almışım.
Suya çıkacağım. Çok kötü kabız oldum ya.
Ben de diğer taraftan çıkıyorum, dur.
Sen de öbür suyu kapat.
Hadi lan.
Lan.
Ya bu ne la, ben bile bir şey göremiyorum.
Aa diamond.
Gene mi? Cidden mi? İskelet ok atıyor.
Yok lan diamond değil herhalde bak.
İskelet ok atıyor abi sana.
Ananı nereden atıyorsun lan? Tepeden atıyor.
Abi evet atacak. Tam pusmuş ya pislik.
Kömür buldum.
Taşım yok hiç.
Lan.
Video... Ne yapıyorsun oğlum sen?
Videoyu kaç dakika var?
Allah kronometreyi alacağım birazdan. Artık yeter. İskelet lava düştü ha.
Ben yaptım da. Şurada bir yerde altın vardı. Nerede o altın?
Creeper'la iskelet var karşıda.
Efendim? Bir dakika hemen geliyorum.
Creeper'la iskelet var da.
Evet, devam ediyoruz. Bir garip bir şeyler oldu az önce.
Durdururum değil mi kanka?
Aynen.
Tamam. Güzel.
Evet. Geri geldim. Çok değişik şeyler oluyor videoya.
Allah Allah. Neyse ben bir diamond kazma yapayım. Şu lavı da kapatalım artık.
Taş yok bende ya. Taş fakiriyim.
Dur.
Kapadım ben.
Ben şuraları kapatalım.
Ay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz gene. Yeter artık yani, ben de sıkıldım.
Lan. Torch koy. Torch koy.
Ne torcu nereye koyayım?
Evet arkadaşlar 2 tane diamond kazma yaptık. 6 tane diamond'ımız vardı.
Boşa gitti 6 diamond.
Obsidian kaz.
İşte ben ne yapıyorum? Kronometreyi açtım yani. İşte bu videoları ayırmak, şey yapmak falan çok sürecek.
Ama olsun neyse.
Aynen.
Şu obsidian'de.
Kaç obsidian oldu?
Bir dakika. Şu kırılsın.
10 olsun bırakalım, 10 olsun bırakalım.
8 tane var.
Bende de 3 tane var. Bırak artık, kazma.
Bunlar.
Blok kazayım bari biraz.
Bunu da kırayım.
Nerede lan bu?
Benden iskeletten yay düştü bana.
Güzel.
Ama okum yok. Bitti okum. Ok at.
Be sanki bende var ya çok.
Yok mu hiç?
Heh.
Bence şimdi çıkalım.
Dur dur, biraz daha demir falan kazalım. Bir şeyler buluruz. Abi dur, fazladan obsidyen kasalım. Büyü masası yaparız.
İyi kazıyorum.
Kazsan.
Sen kaz, ben şu iskeleti öldürmeye geliyorum.
Oğlum sen bir kazılır. Ben demir falan kazıyorum şu an. Ne bileyim, kömür kazıyorum.
Ben de
Kaç obsidyen oldu sende?
10-15.
Tamam. 11 olduysa bırak. Ha? Shift'e bastım.
10 tane var.
İki tane creeper buldum.
Patlat o zaman.
Patlatmadım. Kestim ikisini de.
Burada ne var? Burada bir şey yok.
11 tane oldu.
İskelet sesleri geliyor buradan.
Aynen.
Yanıyor bir şey. Öldü. Sen mi kestin lan?
Yo. Bence gidelim. Yani başka bir yere çıkalım. Bu yarıkta hiçbir şey kalmadı. Her şeyi sömürdük herhalde.
Yok la, daha ilerisi var ilerisi.
Anlamıyorum. Aa, bir dakika.
Bu ne, cadı var.
Cadı mı?
Üzerime sen mi atladın?
Öldü mü cadı? Bir dakika.
Öldü öldü öldü.
Cadıdan ne çıktı?
Ay köylü. Altın elman var mı?
He?
Köylü zombiyi normale döndüreceğim. Altın elman var mı?
Yok o.
Ay.
Ben yukarı doğru çıkıyorum. Tepeye doğru çıkan buranın koordinatlarına
Ölüyorum la iskelet köpeği.
TP ol.
Bekle dur.
Gel gel, suyun yüzeyine çıkıyor da. Bir dakika.
Ya bir tane daha mı, şaka mı bu?
Bir dakika abi, tepeye çıkıyorum şu an. Çıktım abi.
Sen çık, ben iskelet kesiyorum. Maden falan yapayım biraz daha.
Gel gel, eve geldik.
Oğlum niye kreatife geçtin?
Kanka tepeye çıkıyordum.
Ya tepeye çıkmak için geçmeyeceksin. Kreatife geçme Emircan ya, yeter.
Oğlum ölüyordum ölüyordum.
Bir çıksana bir serverdan. Bir şey yapacağım.
Dur ben bir kill çekeyim. Gel.
Emircan serverdan çıksana bir.
Lan! Oğlum ev nerede? Bir dakika. Ben evin önünde doğmadım.
Dedim sana.
Sen bir kill çek.
Evdeyim ben.
Tamam.
Oğlum bak bir çıksana bir serverdan.
Bir dakika. Çıktım.
Çıktı mı? Bekle ben de bir geliyorum hemen. Görmediğiniz hiçbir şey orada, bir şey yok yani. Tamam. Tamam şimdi gel. Dur gelemezsin. 50 0 30. İki noktadan sonra 50 0 30 yapacağım. Şurası maden sanıyoruz. 50 0 30 yaptın mı?
Gel gel. Geldim.
İyi.
Yapalım. Gel.
Hadi artık yiyorsa kullan. Hiç. Uyusan oğlum.
Ha.
Küçük herif.
Şimdi.
4 dakika kalmış hadi. Dur büyü masası yapalım. Bir tane de en şey atsana. Demirli altın. Ha, burada altın ısıtalım. Karşıda demiri ısıtalım.
İyi, altınımız da var şimdi. Ben 15 level oldum.
İyi olmuş.
Benim ölünce
Bir tane şey atsana, bir tane şey. Obsidian.
ah.
Güzel.
Çakmak lazım.
Kova yapalım.
Yapsan. Creeper var şurada. Şuranın barutunu istiyorum.
Lava iyi olacak. Dedim lava.
Ananı satayım. Abi iki creeper yan yana patladı.
Salak.
Abi arkamdan bir döndüm arkadan.
İki creeper geliyor.
What ya?
Lan büyümemiş bunlar.
Abi iki creeper birden bire patladı ya. Korktum, altıma sıçtım, arkamdan geldi. Neyse barut aldım.
Nerede ne yapacağımı gene unutuyorum ben. Nasıl unutkan bir insanım. Dur şuraya büyü odası yapacaktım.
Şöyle. Ne oluyor?
<laughs> Yanlışlıkla 63 tane buton yaptım. <laughs> Dur.
Şimdi.
<laughs> Buton olsun bari değil mi? Buton evimiz olsun.
Ama manyak mısın? Değiştir şunu.
Koyamıyorum. Dur.
Şimdi. Madenleri şu chest'e koyalım. Ben madenleri koyuyorum.
Bu ne lan?
90 demir. Şuraya da 18 tane yumurtamız oldu.
Güzel.
Şunu koy. Şunu buraya al. Bir çakmak taşı lazım. Abi ne yaptın? Buton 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 buton.
Butonları takip et oyunu. <laughs> Butondan yol yapacağım dur.
Ya abi bokunu çıkartma. Abi. Kırarım bak tek tek hepsini.
<laughs> Uğraşırsan sen bilirsin kardeş.
Ben vallahi kırıyorum şu an. Yapma bak. Odunlar boşa gidiyor. Sonra başka bir şey de kullanırız oğlum belki.
Odun odun. Şeker kamışlarını ekeceğim ben daha. Su alayım şuradan.
Abi her yere yaptım mı yani şimdi?
Şuraya ekeyim şeker kamışları.
Şurayı düzeltelim.
Şu ağacı kırsana be.
Şimdi. Sen kır.
Kapatma kapatma. Oğlum ne yapıyorsun?
Dur oğlum. Dur bir.
Yapma yapma.
Dur yol yapacağım. Yer yani.
Denize aksın diye mi?
Hayır.
Niye yer yapıyorsun oğlum? Manyak mısın?
Her neyse şuraya bir oda yapayım.
Şimdi bak. Şöyle.
Redstone kazdın mı hiç?
Var oğlum resmen. Bak.
Köy bulaydık iyi olacaktı.
Heh oldu. Şu altını da kapatalım. Bana bir toprak lazım.
Bende var bol bol.
Atsana.
Bir sesi gelir. Üçlük olur. Şuraya da kitap kalabilir.
Şimdi. Hadi oğlum at.
Ne? Gelsene yanıma. Her neyse videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Neredesin? O zaman ikinci, üçüncü videoda görüşürüz.
Aynen. Daha yarım 30 saniye, yarım dakika falan var da.
Yani o zaman üçüncü videoda görüşürüz arkadaşlar.
Al toprak atayım.
At.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.